Soruyorum o anlı şanlı mollalarımıza. Geçen yıl Ramazan günü İstanbul Beyoğlu'nda on binlerce Lut kavmi yürürken siz hangi tefsiri okuyordunuz? Hem de Ramazan günü, hem de o yürüyüş anında sosyal medyadaki haberlere göre halkalar oluşturarak kendilerine meşrep edindikleri rezaleti işleye işleye yürürken o gece gündüz bize nasihat eden mollalarımız neredeydi? Bize laf kavuşturan, genel başkanımıza laf kavuşturan mollalar neredeydi? Hele hele o 80'li yıllarda o meşhur hocamız ağzından köpükler saçarak bir kutsi hadis okuyordu bize. Bir gün Allahu Teala bir kavmin helak olması için melekleri gönderdi. Sonra melekler geri döndüler. Ya Rabbi, bu kavmin helak edilmesini bize emrettin. Ancak orada gece namazı kılan insanlar var. Onları da helak edecek miyiz ya Rabbi? Evet. Hikmeti nedir ya Rabbi? Çünkü o melanet yaşanırken, o sokaklar o ahlaksızlığı yaşarken onlar bana ne dediği için. Şimdi sorabilir miyim? İstanbul'daki Taksim yürüyüşünün faturasını Şevki Yılmaz mı ödeyecek, Cübbeli Ahmet Hoca mı ödeyecek? Kesin biz ödemeyeceğiz. Çünkü biz, kardeşlerim, çünkü biz hadis gereği en azından bir kötülük gördüğümüzde elimizle, gücümüz yetmiyorsa dilimizle, ona da gücümüz yetmiyorsa kalbimizle karşı durduk. Ama hiçbir molla gibi yan çizip kıvırıp acaba bu da insan haklarına girer mi demedik. Acaba Lut kavmi kaç kişiydi ya? Bir kasabaydı. Bir kasabaydı. Allahu Teala aynı gerekçeyle onları helak ederken Lut kavminin sayısını bile geçmiş bu toplumu kendi içinde barındırıp ondan sonra da biz ne yapabiliriz ki deme cambazlığını gösterenlere sorulacak tek soru şu: Lut kavmi o tür ahlaksızlıkları işlerken Lut aleyhisselam onlara dernek kurma izni verdi mi?
Ne yapabilirdik, değil mi? Ne yapabilirdik? Ve o adamların yürüyüşünde mahşerde bize delil olacak bir pankart var. O ahlaksızların yürüyüşünde. Ey iktidar önüme çıkma, ey falan şunu deme, ey filan bunu deme demiyorlar. Saadet Partisi üzerimizden elini çek diyor. Bu o adamların, o ahlaksızların o sloganı var ya, mahşerde bizim için delil olacak. Ya Rabbi gücümüz yoktu, düzeltemedik. Ya Rabbi bu millet bizim sözümüzü de dinlemedi. Ama Allah şahittir ki o ahlaksızlar kendilerinin karşısında sadece bizim durduğumuzu kendileri söyledi. Şimdi sorabilir miyim? Yaptığınız yollar kaç metre? Siz önce bunun hesabına bir hazırlanın. Ondan sonra yollar için biz size dua edeceğiz.